Kayseri'de daha önceden aramızda tartışma yaşadığımız kişilerle karşılaştım. Tüfekli bir yaralanma geçirdim sol bacağımda. Sonra ambulansla Kayseri Hastanesi'ne kaldırdık acile. Acilde 4-5 tane doktor yaramı kontrol ettikten sonra beni bir hafta boyunca kalp damar bölümünde yoğun bakımda yatırdılar. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra eve taburcu ettiler. Eve taburcu olduktan yaklaşık bir 15 gün sonra, 20 gün sonra daha önceden askeriyeden firar suçundan dolayı, mahkemem olduğundan dolayı polisler gelip beni aldılar. Diyarbakır E tipi kapalı cezaevine sevk edildim. Diyarbakır E tipi kapalı cezaevinde Dicle Üniversitesi'ne ayağımdan kontrole gittiğimde yama ameliyatını gerçekleştireceklerini söylediler. Ve yama ameliyatı yaptılar. Yama ameliyatından sonra 15 sene, 16 sene sonra ayağım birdenbire çok kötü şişti. Zaten bu süre zarfı içinde de sürekli şişlikler, ağrılar da oluyordu ayağımda. Bu sefer daha beter şişince yani kıpırdamayacak hale geldim en sonunda. Sonra ameliyat olmak için gittim. İçinde de olmuş olduğum ameliyat sonucunda içinde unutulan kumaş parçalarından oluşan bezeleri duyunca şok geçirdim. Yani 15 senedir bir kumaş parçasıyla beraber yaşamışım 16 senedir yani ayağımda. Etraftaki granül parçalarına dönüşmüş, artık bezlerden, kumaşlardan granül parçalarına dönüşmüş maddeleri de temizlemiş.
Hı hı.
Yani ben duyunca inanamadım, şok geçirdim. Bu çektiğim çilelerin sonucunda hukuki yola başvurdum yani. Şu anda ayağımda zaten ayakta fazla duramıyorum. Durduğum zaman ayağım şişme yapıyor. İltihap sürekli, yara kapanmadı. İltihap sürekli akıyor. Yani ayakta fazla duramıyorum. Kalıcı bir hasar yani bu sonuçta bana. Ben ayağımın düzeltilmesini ve bunu yapanların cezasını almasını istiyorum yani.